Serbest vuruşla Doğan Türk Birliği oyuna başlayacak. Evet sevgili Beyzade, dün Yeni Cami'nin puan kaybetmesiyle otuz üç puana yükseldi. Bugün Doğan Türk Birliği galip gelirse otuz puan yapıyor. Dursun Cem, kötü bir vuruş. Şimdi Faye önüne aldı. Faye plaseyi yaptı, dışarıya gidiyor. Maçın ilk tehlikeli pozisyonu.
Geldi işaret Fehim Dayı'dan. Gözü de barajda Fehim Dayı'nın bu arada, onu belirtelim hemen. Serhan mı, Aydın mı, İbrahim Çıdam mı yaptı vuruşunu dışarıda. İleriye uzun bir top. Raheem o noktada pres var. Hatalı bir pas Hakan. Hakan ceza alanı içerisi. Hakan dışarıya gönderdi.
Olmadı bu.
Çok önemli bir pozisyon ki geçmiş haftalarda Hakan'ın daha zor pozisyonlarda daha keyifli golleri vardı.
Uzun bir taç Faye'ye doğru. Serhan vurdu kafayı. Şimdi Doğukan. Yerde kaldı. Devam ettiriyor oyunu Fehim Dayı. Seken top. Ugo. Ugo yaptı ortasını. Bir vuruşla top ağlarda gol. Az önce yapamadığını Hakan Karacaoğlu şimdi yapıyor ve topu ağlara gönderiyor Hakan. bir sıfır öne geçiyor Çetinkaya. İbrahim yaptı ortasını. Defansta Serkan. Dönen top. Bir çalım Bayram, ikinci çalım Bayram. Bayram vurdu defans Serkan. Dönen top Cemal dışarıya atıyor.
Şimdi kullandı atışını. Ahmet boşta kalan top. Bir vuruş bakıyorum. Kale vuruşu diyor. Çaldı düdükle de ikinci yarı başladı. Bakalım ikinci yarı neler getirecek. Raheem oynadı ileriye uzun bir top.
Şimdi Selim. Bir çalım yaptı ortasını. Ahmet vurdu, top ağlarda gol. Ahmet Burak Kömürcü yaklaşık iki dakika önce oyuna dahil oldu. Belki de ilk topla buluşmasında topu ağlara gönderiyor. Ben... Şimdi İbrahim Çıdamlı çok zarif bir hareketle sıyrıldı. Bir vuruş dışarıya gidiyor. Defansın arkasına bir top. Aydın çıktı o noktadan. Aydın girdi ceza içerisine. Aydın vurdu, Cenk çıkardı. Aydın doldurdu defans. Seken top İbrahim Çıdamlı defansla çizgiden. Ahmet Kömürcü, inanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz gerçekten, bu pozisyon nasıl kaçar dedirten cinsten. Ve bu pozisyon bertaraf ediliyor. Doğukan seken top. Şimdi Ugo pası Faye. Faye önüne aldı. Faye, Dursun Cem.
Kenan girer girmez topla buluştu. Kenan verdi pasını Ahmet. Ahmet açarıyor, yaptı vuruşunu kaleci Cenk. Şimdi İbrahim Çıdamlı. İbrahim tek top Aydın. Aydın ceza alanı içerisi. Aydın yaptı ortasını bakıyorum direkt. Boşta kalan top Kenan. İnanılmazı yapıyor Kenan. Gerçekten çok önemli bir pozisyon. Ara pası Ahmet. Batuhan'la Ahmet Burak. Ahmet Burak kaldırdı topu bakıyorum dışarıda. Çağrı. Aydın. Aydın Serhan!
Serhan Önes sahneye çıkan isim doksan artı bir. Geldi Doğan Türk Birliği'nin golü. Çok istiyorlardı golü. Çok arzuladılar bu dakikada. doksan artı birde Serhan arka direk. Yapılan ortada kafayı vuruyor Serhan. Benim kronometreme göre karşılaşmanın tamamlandığını belirtebiliriz. Artık gözler maçın orta hakemi Fehim Dayı da çalacak, son düdük bekleniyor dediğim anda üç puan Doğan Türk Birliği'nin diyor. Maçın orta hakemi Fehim Dayı. Hakan Çetinkaya'nın golünü kaydeden isim Ahmet Burak ve Serhan ise Doğan Türk Birliği'nin galibiyet golünü atan isim Lemi. Lemi geliyor şimdi. Doğan Türk Birliği tribününe Lemi yine takımını galibiyetini bu şekilde tribünlerle kutluyor Lemi.